Sibel Hanım, biz öyle kimseye papuç bırakmayız. Öyle bizim setimizden hanım bir sanatçıyı alıp gitmek biraz sıkar yani. Ama tabii Yiğit Kılıç'la aranızda hususi bir durum varsa o başka.
Bakın Yılmaz Bey, işiniz aksadığı için gerçekten kusura bakmayın. Ama özel hayatım beni ilgilendirir. Annem daha fazla gerilmesin diye geldim buraya ama size hesap vermek zorunda değilim.
Sibel Hanım, bu adamla aranızda nasıl bir ilişki olduğunu bilelim ki ona göre davranalım. İlişkinizin mahiyetini o yüzden soruyorum. Sizi kimden koruyacağımızı bilelim yani.
İlişkin falan yok.
Peki. Madem bizimle çalışıyorsunuz artık, o zaman sizi korumak da bana düşer. Öyle dış kapının mandalı gelip de setimizden oyuncu falan alamaz. Dilerseniz yarın sabah sizi aldıralım. Çekimleri de benim nezaretimde yaparsınız. Böylece kimseden korkmanıza da gerek kalmaz.
İyi. Güvenliğimi sağlayacaksanız neden olmasın?
Seve seve.
İyi akşamlar Yılmaz Bey.
Sibel Hanım, bu benim kartım. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Teşekkürler Yılmaz Bey.
Oğlum, Sibel Hanım çıkıyor, takip edin. Kapısına da iki tane sağlam adam bırakın. Yarın sabah da alıp gelin. Bana bak, sakın rahatsız etmeyin ha. Kapımıza zonta dikmiş demesinler. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi koçum.
Hah, geldiniz.
Toparlanmıştı Zeliha abla ya. Ne oldu böyle birdenbire? Yanıyor kadın. Sirkeli bez mi yapsak acaba?
Ha olur.
Veya şey, doktor gelinceye kadar suya mı soksak?
Bak sen başında duruyorsun. Ben hemen bir doktor bulup geliyorum.
Ne oldu böyle ya?
Şişt. Birader. Hayırdır?
Yiğit abi. İyi akşamlar abi.
Lan siz neyi bekliyorsunuz? Hakkı Bey'in adamları değil misiniz?
Evet Yiğit Bey. Burada oturan hanımın güvenliği için buradayız. Sabah da alıp sete götüreceğiz.
Lan Hakkı Bey'e ne burada oturan lan?
O değil. Oğul Yılmaz Bey gönderdi bizi. Onların firmasının reklamını basmış da biri.
Vay. Yani şu reklam işi Yılmaz'ın ha.
Hadi koçum ikileyin.
Yılmaz Bey'in emri var. Gidemeyiz.
Lan bana bak. O seti ben bastım, tamam mı? Aynen. Sibel Hanım'ı ben alıp getirdim. Anladın? Artık çalışmayacak. Hadi.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey sevgilim. Gir içeri sen.
Efendim?
Abi kusura bakma. Biz yenge olduğunu bilmiyorduk. Hadi gidelim biz.
Yılmaz Bey de bilmiyordu herhalde. İletiriz.
İletin siz.
Hakkı Bey'e iletiriz. Yenge, iyi akşamlar.
Ya ne yengesi be? Yiğit! Sen iyice delirdin ha.
Yılmaz Bey ha? Büyük af. Ne oldu? Kapınıza muhafız mı diktiler prenses?
Manyak manyak konuşma Yiğit. Sen bugün seti silahla bastın diye bu adamlar koruma olarak geldi. Karışma istersen.
Ben seti bugün seni bir daha televizyonlarda görmeyeyim diye bastım, anladın mı? Ya ortağımın oğluna kancayı mı taktın sen şimdi? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yok söyle, ne yapmaya çalışıyorsun? Yani iç savaş mı başlatmaya çalışıyorsun? Ha o, o mu derdin? Gir içeri.
Dokun. Çek elini be.
Sibel gir, gir içeri.
Bak dokunma bana, defol git buradan.
Bana bak.
Gerizekalı.
Şahin. La Şahin. Gelmedi mi bu Yılmaz? Saat kaç oldu ya?
Arkadaşlarıyla barda eğleniyormuş.
Evet, iyi. <laughs> Eğlensin kerata ya. Biz gençliğimizde eğlenemedik. Varımız yoğumuz bir oğlumuz. Yesin babasının paralarını sıpa.
Yesin yesin tabii de. Yalnız e, Hakkı Bey bir durum var biraz ciddi.
Gece gece şer haber mi? Geç şöyle. Hayırdır?
Vallahi pek hayır gibi görünmüyor. Bu pencere reklamında oynayan bir kız vardı.
Şu sarışın güzelce olan. <laughs> Bizim oğlan ona mı tutulmuş yoksa?
Vallahi bugün reklam setinden kızı zorla alıp götürmüşler. Yılmaz Bey de kızın evine gitmiş. Meğer kız...
Da meğeri meğeri ne ya? De kesik kesik anlatmasana. Hayırsızın birinin kızı mı ne?
Öyle olsa iyi. Meğer kızı setten alıp götüren Yiğit Bey'miş. Benim anladığım kız Yiğit'in sevgilisi.
Dur hele dur. Hangi yiğit? Bu bizim yiğidin mi kırıymış kız?
Ben ona işi bırakacaksın demedim mi?
Ya Yiğit sen kızın hayatından çıktın. Bırak o da kendine yeni bir hayat kursun. O senin personelin değil ki ne iş yaptığına karar veresin. Hatta sevgilin de değil. Hiçbir şeyine karışamazsın artık. Ya böyle kendini paralıyorsun. Olan sana oluyor. Senin için söylüyorum. Yorulmadın mı?
Bak merak etme, bana olmaz.
Birbiriyle savaşan aşıklar kendilerine yenilirler yalnız, haberin olsun.
Ne aşkı ya? Ha? Ne aşkı? Bak ben bu kızın yüzünü görmeye bile tahammül edemiyorum, tamam mı? O yüzden ben o kızı bu mahallede ve bu şehirde görmeyeceğim. Defolup gidecek. Tamam mı? Bu kadar.
Yılmaz Bey, Hakkı Bey kapıda sizi bekliyor.
Niye? Ne oldu ki?
Kendi anlatır, buyurun.
Baba? Hayırdır?
Seni bu yaşa kadar terbiye edemedik mi biz ha? Ulan baktın kız yiğitin kırığı. Daha ne demeye peşine koşuyorsun? Yok barların önüne gitmeler, kapısına adam dikmeler falan.
Baba Sibel Hanım aramızda bir şey yok diyor.
La sen aile mahkemesi misin ha? Yiğit de var diyor. Çetelerisini mi tutuyorsun kaç defa birlikte olduklarını?
Ya ben reklam filmi şey olmasın, yarım kalmasın diye şey etmiştim.
Bu fabrikayı benzin döker yıkarım. Artık reklam işi, mekram işi bitti anladın mı? Elini eteğini çekiyorsun bu işlerden.
Baba!
Alma-Ata'daki inşaatın başına gidiyorsun.
Sahipsiz bir kadını kolladığım için mi bütün bunlar?
Ya ben sana elli defa söylemedim mi? Karı kız işini işine karıştırmayacaksın diye. Ha? Sen ne yaptın? Gittin en sevdiğimiz adamın manitasına yapıştın.
Baba, senin oğlun benim.
Ha. Zaten başka biri olaydı. Alma-Ata değil, kuburun dibini boylardı. Şimdi bir an önce eşyalarını topla. Altı aydan evvel de Türkiye'ye giriş yapma. Anladın mı?
Yiğit, bak oğlum her şeyden haberim var. Bizim oğlan gitmiş senin kız arkadaşına bir reklam filmi falan çekmiş. Sen de kızı alıp götürmüşsün.
Evet, oldu öyle bir şeyler.
Yani bizim oğlan da bilseydi o da böyle bir işe kalkışmazdı. Ama ben tedbiren gene de cezasını kestim. Artık aranızda bir problem olmaz.
Yok Hakkı Bey, merak etmeyin. Senin oğlanla benim aramda problem çıkmaz. Zaten Sibel Hanım'la konuştum. Söyledim söyleyeceğimi. Artık ona kalmış dinleyip dinlemeyeceğim.
Ya, dinler canım, niye dinlemesin? Kadın kısmısı beyinin sözünü dinler. Ee, nerede bizim torun Elif? Ha? Bakıcıya mı bıraktı yoksa?
Yok, bu akşam amcasında kalacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.